Herkese evden merhaba. Evet, hazırlandım. Ee, kameramı da alıyorum. Bugünü vloglamaya karar verdim. Ne yapacağım hemen onu size söyleyeyim. Ee, Nuran annemi alacağım. Kayınvalidemle bir gün geçireceğim. Beraber onun istediği yerlere gideceğiz. Biraz alışveriş yapmak istiyormuş. Bir dakika. Ee, daha güzel oldu. Biraz alışveriş yapmak istiyordu. Ben de dedim tamam gidelim anneciğim. Şimdi ben onu alacağım abimin evinden ve Forum, Çamlık Forum gibi, ne bileyim e, Teras Park gibi yerlere gideceğiz. Dolaşacağız ve beraber iftar yapacağız dışarıda. Bakalım ne yiyeceğiz, ne içeceğiz bilmiyorum. İftara da daha var. E, ama yani ben onu aldım, gittim. Biraz dolaştık, ettik. Vakit geçer diye düşünüyorum. Ve şimdi hızlıca kameramı aldım. Şu araba aparatımı da alayım. Evden çıkıyorum. E, bugünü vloglayacağım dedim. Hepimiz için güzel bir gün olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, geldim. Nuran anne de geliyor. Gelsin bakalım, şöyle çevirelim biraz onu da görüyor. Hoş geldin.
Merhabalar. Nasılsın?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Nasıl gidiyor?
İyi, iyi valla. İyi gidiyoruz.
Müge ile Serdar Ortaç'ı kaldıralım. <laughs> Gördüğünüz gibi onlarsız olmaz. Buna şöyle kenarda dursunlar.
Dursunlar olsun.
Evet, ne yapalım?
Ne istiyorsan onu, nereye istiyorsan oraya gidelim.
Nereye gidelim? Hı? Bu şıklık nedir?
Sen bilirsin.
Ben seni A V M'ye değil de böyle bir otele, yemeğe, alakarta bir yere götüreyim. Bakar mısınız güzelliğine?
Ay, canım benim.
Maşallah. Aa, ne kadar güzel bir kayınvalidem var.
Kuzum benim. Sen de güzelsin hayatım.
Bugün e, vlogluyorum. Vlogumun adı Kayınvalidemle Bir Gün.
Tamam.
<laughs> Ya da gelin kaynana bir gün.
<laughs> Tamam peki. Olur.
Ee, şimdi ne yapalım? Nereye gidelim?
Nereye istiyorsan.
Hilton, Sheraton, Sueno.
<laughs> Yok, o kadar uçmayalım.
<laughs>
<laughs> O kadar uçmayalım.
Nereye istersin? İftar yapacağız beraber.
Tamam.
Ee, Teras Park mı şey mi? Diğeri neydi? Forum.
Forum.
Ee, hangini? Sen ayakkabı bakacağım diyordun.
Hı hı.
Hanginden bakmak istersin?
Vallahi bilmiyorum, foruma mı gidelim?
Nerede, nerede? O zaman navigasyona forum yazıyoruz. Ben daha çok iyi bilmiyorum Denizli'yi.
Hmm, tamam.
Ee, yazalım.
Tamam.
Gidelim.
Tamam.
Ara ara çekmeye çalışırız. Bugün Nuran anne de çekim yapacak, ben de.
Tamam peki.
Hadi bakalım.
<laughs> Çekmeye çalışayım.
<laughs> Evet, foruma geldik. Arabamızı park ettik ve şimdi dolaşacağız. İftara da bayağı var. Biraz dolaşalım dolaşalım. Sonra iftarımızı yapacağız. Görüşmek üzere.
Gel. Watsons'a geldik. Maske bakıyoruz. Şöyle maskeler. Kore maskeleri. Bu aralar Kore'ye takmış durumdayım. yirmi dört ayar altın maske anneciğim. Çok güzel. Anne yirmi dört ayar altın maske. Ne diyorsun? <laughs>
Sana değer.
Şey diyor ya Recep İvedik'te, millet düğüne götürmeye çeyrek altın bulamıyor. Siz altını yiyor musunuz diyor ya, hani döküyorlar ya kahvenin üstüne falan. Bu da Recep İvedik görse yüzünüze mi sürüyorsunuz altını diyecek. Evet, şimdi gratis'e gideceğiz. Buradan baktık bir şeyler de gratisten bir şeyler alacağım yine. Evet, şunları aldım. Hemen kaptım indirimden. Şimdi gratis'i dolaşacağız. Bakalım neler alacağız.
Şu var.
Evet, gratisten bayağı bir indirimden ürünleri kaptım. Şimdi dolaşıyoruz. Bakalım neler alacağız. Şu mağazaya hiç girmedim ben. Bilmiyorum. Bir girip bakalım mı ne var diye. Şu mağazayı ilk defa görüyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Ay, her rengi var. Vallahi çok güzelmiş. Değişik. Evet. Burası da bir kozmetik. Wow. Çok güzel. Evet, çıkabiliriz. Baktık. <laughs> Evet. Nurhan anne rolon alacakmış. Ben de bakayım neler var diye. O buranın rolonlarını seviyor. Her zaman alıyor.
Köyde devam.
Evet, rolon aldık. Nurhan anne bunu bana aldı. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Evet, rolonum oldu. Hemen poşetime atıyorum ve alışverişe devam ediyoruz. Bakalım şimdi ayakkabı bakalım. Evet. Ee, Derimod, Kotiç. Dolaşıyoruz işte. İftara da bir iki saat var. Biraz daha dolaşalım bakalım.
Ayakkabı bakıyoruz. Spor ayakkabı. Şunu gördüm. Bakar mısınız? Rengin güzelliğine. Ay çok tatlı. Vallahi bayıldım, bayıldım. Şu ayakkabı çok güzelmiş. Topuğu da çok hoş, düşük. Ay çok tatlı. Wow, şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok harika şeyler var yalnız. Beğendim. Beğendim, beğendim, beğendim. Çok beğendim. Sandaletler iki yüz lira, uygunmuş fiyatları. İhtiyacı olanlara duyurulur. Yalnız şuna bakar mısınız? Böyle parlak şeyleri çok seviyorum ya. Şunun da renk... Anne bakar mısın?
Hmm.
Şunların renkleri insanı alıyor ya.
Evet.
Al koy şöyle rafına izle.
Kıyafetine göre değil mi?
Nerede giyeceğiz de?
Yani kıyafetine göre.
Hani belki yazlık. Yazlık bir yerde giyilebilir ama şöyle alıp izlemelik bile çok güzel bence. Harika. Her şey çok güzel. Evet, oturduk. İftara on beş dakika var. Ee, şimdi ne yiyeceğimize karar veriyoruz. Bayağı bir kalabalık. Burayı zor bulduk. <laughs> Ee, annem dedi ki ya artık ev yemeği falan yemeyelim. Bugün dedi hamburger yiyelim. O yüzden e, bakıyoruz işte nasıl bir hamburger yesek. Et mi tavuk mu? Ne istersin?
Sen ne istersen.
Tamam.
Ben sana uyarım.
Tamam canım. Bakıyorum ben de işte. Burada ne var? McDonald's var. Ee, Popeyes var. Başka? Bir, bir yerler yani. Çok da bilmiyorum. Biraz düşünelim. Gidip siparişimizi veririz. Tam iftar saatine çıkar siparişlerimiz. Biraz geçse de bir şey olmaz. Annemin suyu var. Orucunu onunla açabilir. Haydi bakalım. Evet, menümüzü aldım. Ramazan menüsü aldım Burger King'den. Ee, suyu da var içinde. Bozdun mu orucunu anneciğim?
Olsun.
Heh. Tamam. Bayağı bir kalabalıktı. Bekledik. Şimdi iftarımızı yapalım. Alışverişe kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bize kolay gelsin. Hadi bize afiyet olsun. Doydun mu anneciğim? Nasıl, güzel miydi iftar yemeğimiz?
Doydum. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
<laughs> Vallahi çok güzeldi.
Kesene bereket.
Senin de kesene bereket.
Teşekkür ediyorum canım benim.
Vallahi güzelce yedik.
Oh, güzel bir gün geçiriyoruz. Güzel, keyifle.
Birazcık erken gelmemiz de iyi oldu bence.
Evet. İyi oldu.
Şimdi çayımızı da içeceğiz. Biraz dolaşalım, yediklerimizi eritelim dedik. Ee, işte şey çanta bakacağız Vakko'dan.
Bakalım.
Bakalım neler var neler yok. Ondan sonra bilmiyorum, belki Şuralara bakabiliriz. Öyle dolaşıyoruz. Bir bakalım bakalım. Yeni sezon neler var. Evet, Filo'dayız. Biraz mola verdik. Ender'e ayakkabı attık. Bakalım modelini beğenirse ona bir tane ayakkabı almaya karar verdik. Evet, Paşabahçe'deyiz. Bayağı bir dolaştık. Şimdi Paşabahçe'ye geldik. Çok güzel şeyler var. Annem şu mandallardan almak istiyormuş. Ne yapacaksın onları mesela, aldın diyelim.
Ne bileyim şeyleri.
Poşet kapatmak için.
Ha, evet. Bazen lazım oluyor.
Aa, burada da mumlar varmış. Ay çok tatlı şeyler var ya. Vallahi Paşabahçe'nin de şeyi çok güzel mağazası. Ben bayılıyorum buraya. Hele şunlara, saksılara falan dibim düşüyor ya. Çok güzel şeyleri var. Bakın kaktüs. Of. Çok güzel, çok. Oo. Şunlar ne kadar güzel. Ay bakar mısınız? Anne. Şuna bak.
Çok tatlı.
Bir de şu kız hoşuma gitti. Bakar mısınız? Bu bir de şu. Vallahi çok beğendim. Kum saati falan da var. Şu da çok güzel. Hepsi çok güzel. Şunlar falan. Değil mi?
Evet.
Her şey harika. Evet. Evet, şimdi mola verdik. Çok yorulduk. Yine gratis uğradık. Bir şeyler aldık. Evde gösteririm sizlere. Şimdi kahve dünyasında latte içiyoruz. Buradan nereye gideceğiz anne? D N R'a.
D N R.
Ve sonra alt kattaki Migros'a gidip günü bitireceğiz. Saat de dokuz oldu bu arada. Dedik ki bir artık kahve içelim. Bayağı bir yorulduk. Ee, ayaklarımız <laughs> ağrımaya başladı ama buna değer. Penti'ye uğradık. Bir şeyler aldık. Başka buradan da annem draje gibi bir şeyler aldı. Ee, çikolata aldı. Dedik biraz mola verelim. Sonra devam ederiz. D N R'da görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Evet, A V M'yi kapattık. Alışverişimizi yaptık. En son Migros'a da uğradık. Bir şeyler aldık. Şimdi gidiyoruz artık. Saat on oldu. Güzel dolaştık ama.
Evet.
Bayağı mağaza mağaza gezdik. Ee, ihtiyacımız olan şeyleri aldık.
Güzel vakit geçirdik.
Aynen. Güzel indirimlerden de faydalandık. Şimdi çay içmeye <laughs> eve doğru gidiyoruz. Yorulduk.
Çayımızı evde içelim.
Kahvemizi burada içtik. Dedik çayımızı da evlerimizde içelim. Evet, bu kadar. Ama çok yorulduk gerçekten.
Evet.
Güzel dolaştık.
Değdi yorgunluğumuza değdi.
Şimdi <laughs> gerçekten öyle oldu. Hadi bakalım. Evet, geldik arabaya. Aldıklarımı koyayım. Gerçekten yoruldum. Evet, can kuşlar. Haydi bakalım. Eve doğru yola çıkalım.
Telefonumuzu bulabilirsek oraya.
Ay. Ay, ayaklarımın altından kara sular dökülüyor.
Yoruldum.
Nasıl geçti gününüz Nurhan Hanımcığım?
Çok teşekkür ederim. Vallahi canım benim sayende gayet güzel geçti.
Değil mi? Ne arıyorsun sen çantanda? He.
Telefonumu heh, burada.
Evet. Ben Ender'i aradım.
Ben de ben de babanı evet arayayım.
Annemle babam <laughs> çay siparişi veriyoruz.
Evet.
Ee, eve gittiğimizde çayımız hazır olsun.
Çayımız hazır olsun.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyorum Seraycığım. İyi akşamlar.
Rica ederim anneciğim.
Görüşürüz tekrar.
Anneme abime bıraktım.
Tamam.
Burası abimin evi.
Hadi görüşürüz tekrar.
Görüşmek üzere tatlım.
Tamam canım. Selam söyle.
Bir gün de teras parka.
Evet.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Kendine iyi bak. Selam söyle.
Tamam canım.
Hadi hoşça kal.
Hadi ben yolcu edeyim seni.
Hadi hadi gitsen ben seni edeyim. Hadi bay bay. Evet, annemi bıraktım. Şimdi Serdar Ortaç'ımı açıp eve doğru yola çıkıyorum. Evde görüşürüz. Aldıklarımı gösteririm sizlere. Bay bay. Hoşça kalın. Bayağı da akşamı da ettik yalnız, saat on buçuk. Selam. Geliyorum hemen. Bu arada Ender de sağ olsun çayı gerçekten demlemiş. Yani nasıl saatte demleyecekse. Evet, Ender'ciğim de çayı demlemiş. Çok teşekkür ediyorum ona buradan da. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim. Bunlar benim aldıklarım. Şu montum. Bu montun en güzel özelliklerinden biri de hem çok sıcak tutuyor olması hem de böyle çok küçük e, katlanabilmesi. O yüzden o montumu çok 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 seviyorum. Şimdi bugün birçok mağazaya uğradık e, ama Gratis ve Penti'den alışveriş yaptık. Şimdi size onları göstereceğim. Şunu şöyle biraz ayarlayalım ya. Evet. Evet. Evet, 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 evet. Şöyle boşaltayım şu tezgahın üstüne. Ha bir de Yves Rocher'e uğradık. Ee, Nurhan annem oradan bana şey hediye aldı. Rolon. Onu zaten görmüştünüz. Şimdi ben bir de makas alayım. Bir de şöyle Golden Rose'un minik e, lip balmı Gratis'ten daha önce almıştım. Kargoyla gelmişti. O kadar güzel ki. Bir parlaklık veriyor böyle. Gerçekten çok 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 güzel bir şey. Ee, çok hoşuma gitti. Şimdi gelelim. Öncelikle Penti'ye gittik. Ee, yok, öncelikle Gratis'e gittik de Gratis biraz uzun. Ee, bayağı üç, dört, beş par, altı parça var. Penti'ye gittik. Ee, ben Penti'den yüzde yüz pamuklu çamaşır istiyordum. Onu aldım. Ee, yüzde yüz pamuklu şöyle yüz seksen lira üç tanesi ee, aldım. Şöyle.
üç al iki öde vardı. Yani dört, üç yüz altmış lira tuttu. yüzde yüz pamuklu, ben öyle seviyorum. Ee, ondan aldım. Şimdi onu böyle detaylı göstermeyeyim sizlere. Penti tamam. Penti'den başka bir şey almadım. Şimdi e, yalnız indirim var Penti'de. Hani böyle ihtiyacınız varsa gidin derim. üç al iki ödeler var. yüzde elli indirimler var. Hani ihtiyaca göre e, bayağı bir indirim var. Siz bilirsiniz. E, böyle yüzde yüz pamuklu güzel naylon karışımı olmayan şeyler giymek istiyorsanız bence önemli. Beden sağlığımız. E, o yüzden alın derim. üç tane slip e, kilot, slip çamaşır yüz seksen lira. Bence uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bir de şey dediğim gibi yüzde yüz pamuklu. Sadece şu şu muydu? Bir dakika. Ha, yüzde beş elastan dediği bunda düz sliplerde şu bel lastik kısmıymış. O hani şey vermesi için elastikiyet, elastik hani böyle e, vermesi için lastik kısmıymış yüzde beş elastan olan. Geri kalan yüzde yüz pamuk. Şu da e, hepsi yüzde yüz pamuk. Bunun bu bel tarafı da yüzde yüz pamuk. Yani şunlar böyle de bir bilgi verdiler. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelelim. Şimdi gelelim gratis alışverişine. Gratis alışverişine geçmeden önce günün yorgunluğunu atabilmek adına şu mis gibi demlenmiş çayımdan almak istiyorum. Hadi sizler de çayınızı kahvenizi alın. Burada buluşalım. Evet. Oh, çok güzel. Evet. Şimdi gelelim gratis'e. Gratis'ten neler aldık? Diş macunu aldım. kırk liraya Nurhan anneye verdim. Çünkü ona aldım. Ee, şimdi günlük Hada Labo'nun yine günlük kremi indirimdeydi. Günlük kreminden aldım. Ee, bunlar çok çabuk zamlanıyor. İthal ürün olduğu için bir de hani bir aldığımız fiyatı bir daha alamıyoruz maalesef. Dedim ki nasıl kullanıyorum. Bunu hiç açmadan şuradan tabii açıp size göstereceğim de normal hani şeyini hiç açmadan öylece şu. Bu kolajen ve retinol içeren kremi. E, bunun da fiyatı yüz yetmiş beş lira elli kuruş. Bundan aldım. Bu günlük krem. Günlük bakım kremi. E, günlük krem. Şöyle. Yine Hada Labo'nun yüz yıkama jelinden aldım. Bundan çok memnunum gerçekten. Arındırıcı yüz temizleme jeli. Bu Bunun fiyatı yüz on beş liraydı. Mercimek tanesinden daha küçük alıp böyle köpürtüp yüzümüze ve boyun bölgemize uyguluyoruz. Gerçekten çok güzel bir temizleyici köpük. Ben seviyorum onu. Ve serumunu aldım. Serumu uzun zamandır Gratis'in kendi sitesinde ve burada e, ve Kuşadası'nda ve Söke'de gitmiş olduğum Gratislerde stoklarında yoktu. Bugün forumda şans eseri e, stokta görünce, rafta görünce almak istedim. yüz yetmiş dokuz liraydı fiyatı. Hemen size onu göstereyim. Şöyle Şöyle. Gece ve gündüz serumu. Bunu kullanırken çekerim. Bunu da almış oldum. İyi oldu. Şu da çöp. Şuraya çöpümü de atalım. Bir yandan da toplama hastalığım var benim. Ve e, şampuan aldım. Tuzsuz şampuan aldım. Bu sefer e, ben yıllar önce de kuaförden alıyordum tuzsuz şampuanları. Adını unuttum şimdi. Nano muydu? Öyle bir şeydi. E, bu sefer de dedim şeyde gratiste görünce Morfos'un tuzsuz şampuanını hadi dedim bundan alayım, kullanayım. Genelde şampuan Syoss da çok seviyorum. Ama bu sefer dedim tuzsuz şampuan. Tuzsuz şampuan e, diğer şampuanlara göre daha iyi. E, o zaman bana kuaförün söylediği şeydi. Boyayı akıtmıyor. Evet. Sülfatsız yani. Öyle demişti sanki. Çok da şeyim yok, bilgim yok. Evet. Şöyle tuzsuz şampuanı aldım. Gördüğünüz gibi. Bu da indirimdeydi. Bunu da gerçekten e, çok iyi bir fiyata aldım. Hmm, otuz beş liraya aldım, şaka gibi. Gerçekten e, normalde bu tuzsuz şampuanları bayağı iki bin dörtlerde, yok iki bin dört demeyeyim, beşlerde, altılar, iki bin beşlerde, altılarda seksen lira, yüz lira veriyordum. Hatta böyle e, banyo sonrası hani fön çekmek ya da ne bileyim işte bakım şeyiyle birlikte iki yüz üç yüz liraya geliyordu. <laughs> Şu an otuz beş lira bana çok uygun bir fiyat geldi. Belki de bunlar hep, bu marka hep öyleydi. Ben ilk defa gördüm. Bunu yıllardır e, severek biliyorum. Yıllardır severek kullanıyorum demem yanlış olur. Ben fön suyunu çok sık değiştiriyorum. Daha doğrusu şöyle, saçlarım uzunsa ve düzlenmesi gerekiyorsa fön suyu alıyorum. E, gerekmiyorsa da şey alıyorum. Böyle fıs fıs bakım fıs fısı alıyorum ya da yağ alıyorum. Geçen de yağ aldık zaten, onu gösterdim mi bilmiyorum. Hani bu da ayrı bir şey. Bu şey fön suyu. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Göstereceğim şimdi. Ben bir yandan da açayım çöpleri atayım derdindeyim canlarım. Bir dakika. Evet, şöyle Morfos'un e, fön suyu, klasikleşmiş sütlü fön suyu. Bu güzel bir şey bence. Şimdi ben saçım böyle en azından bir e, saçlarımın yeni modelinden dolayı en azından bir düzleştirilmesi gerektiği için. Ay, bunun kokusu var ya. Çok güzel.
Çok dehşet güzel bir e, kokusu var bunun. Bundan aldım. Bunun da fiyatı kırk beş lira elli kuruş bu fön suyunun. Ve son olarak gratisten toka aldım. Ben şu lastiklere, ben şu, ben şu lastiklere bayılıyorum. Ve hep genelde böyle evet renklilerini alıyorum ama şu şekil ilk defa gördüm. Bakar mısınız? Şeker gibi. Dedim bundan almalıyım, benim yok. Bundan almalıyım dedim, benim yok. Çok da hoşuma gitti. Şimdi mesela şey yapacağım şuradan. Şöyle mesela şöyle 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 bir öreceğim efendim saçımı ve takacağım efendim. Dışa örecektim de son anda vazgeçip içe ördüm. Sırf merakımdan. Şöyle göstereyim. Böyle topluyorum ben şu uzun olan saçlarımı, uzun kalan yerlerini. Böyle örerim diye düşündüm. Hakikaten de ay çok güzel toka, bakar mısınız? Wow. Şöyle gelişi güzel öreceğim. Uzun kalan yerine şu mesela. Şöyle. Bence güzel <laughs> olacak. Şöyle alıvereyim ya. Heh. Bakar mısınız? Şimdi kısalı uzunu ben çok ayırmadan tokayı deneyebilmek adına şey yaptım. Ördüm. Ay çok da güzel tutuyor yalnız. Vallahi bayıldım. Evet. Şu biraz komik oldu. Farkındayım. Şunu düzeltelim. Heh. Evet. Bunu aldım böyle. Çok tatlı şeker gibi lastik tokalar ve şu toka. Bunların da fiyatı dokuz lira. Şöyle ikisi. Fiyatı da bayağı iyiymiş yalnız. Şimdi şunu şöyle kutusuyla kaldıracağım dedim. Alışverişimiz, alışverişimiz bu kadardı. Ha bir de bu Nuran anneme buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Aa, ben açmış oldum rolon için. Şöyle. Bunu da sağ olsun bana e, hediye aldı. Şu rolonu. Gördüğünüz gibi. Neliymiş bu? Yüzde sıfır alkol. Wow. E, papatyalı. Evet. Papatya, kayın ağacı, tozu ferahlık sunar. Ama gerçekten çok güzel kokuyor. Mavisi de vardı da onu da alalım kızım dedi. Yok dedim, onun kokusu çok hoşuma gitmedi. Ah bu kokular kokusuz olmuyor. Evet.
Şu da, şu da çok güzel. Bunu mutlaka tavsiye ederim. E, kolayca da taşıyabiliyorsunuz cebinizde, şeyinizde, çantanızda. Çok da güzel. Alışverişim bu kadardı. Şimdi çayımı içeceğim. Aldıklarımı yukarı götüreceğim ve çocuklarımla biraz vakit geçireceğim, dinleneceğim. Şu serumu da aldım. İyi oldu. Ne zamandır yoktu stoklarda. Ee, şu anda yüz temizleme setimde bir eksiğim yok çok şükür. Hatta yedekliyim. Bu e, yüz yıkama jelinin ve kremlerimin yedekleri var. Serum ve göz çevresi için yedek almadım. Çünkü çok uzun dayanıyorlar. Bakmayın böyle minnak minnak olduklarına. dokuz ay, on ay, e, belki de on bir ay, on iki ay, hadi bir yıl dayanıyorlar. Çünkü az az sürüyorsunuz. Çok böyle sulu, bereketli bir ürünler. Hepsi öyle şimdi Allah için. Hani hepsi o şekilde. Minnak minnak ama çok güzel iş görüyorlar. Evet. Şimdi ve aslında bunları böyle alıp kendimi de gaza getirmeye çalışıyorum. Daha düzenli olmak için. Yani mesela bazen akşam yapıyorum. Sabah sadece yıkıyorum, kremliyorum ya. Hani sabah akşam rutine oturmak için kendimi gazlıyorum. Instagram'da birçok böyle günlük rutin yapanları izliyorum. Bak teşvik amaçlı bakıyorum, yapıyorlar. Ben de gidip böyle yapıyorum ya da yapmaya sonra yaparım diyorum ama yine bir şekilde gidip yapmaya çalışıyorum cilt bakımımı. Ee, daha daha dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü gençlik elden gidiyor. Evet, gençlik elden gidiyor. Ee, dikkat etmek gerekiyor. Şunları yine poşetime doldurayım ve birazını makyaj odama, birazını banyoya götüreyim. E, çamaşır da yıkanacak. Şunları da kirli sepetine atayım. Yıkansınlar. Bu kadar. E, bugün benim için e, çok güzel bir gündü. Umarım Nuran anne için de güzel bir gün olmuştur. Onu bir de teras parka götüreceğim. Evet. E, daha sonra orada da çekim yaparız. Güzel bir iftarda bizim için değişik bir iftar olmuş oldu. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka videolarda, başka konseptlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kullanıyorsanız eğer memnun kaldığınız cilt bakım ürünlerini, rutinlerinizi bana yazmayı unutmayın. Hayat paylaştıkça güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.